Herkese merhaba. Bu videoda sinirsistemi konusunu anlatacağım. Sinirsistemi oldukça uzun bir konu ve videolarda çok uzun süre tutup da sıkılmamanız için bu konuyu birkaç videoda bölerek anlatacağım. Hemen başlayalım. Şimdi bizim vücudumuzda bir organizasyon vardı biliyorsunuz. Bu organizasyona göre bizim vücudumuzda hücreler, çok hücreli canlılarda bu tabii ki, dokuları oluşturuyordu. Dokular bir araya gelerek organları, organlar da bir araya gelerek sistemleri oluşturuyorlar. Ve vücuttaki tüm sistemler, vücudumuzda bir sürü sistem var. Tüm sistemler birlikte uyumlu olarak çalışıyorlar. Ve bu uyumun amacı da vücudumuzdaki dengeyi, yani homeostasiyi sağlamak. Dolayısıyla işte bu homeostasiyi sağlamak ve bu homeostasinin de devamını sağlayabilmek için bu uyumu koruyorlar. İşte burada bizim karşımıza denetleyici ve düzenleyici sistemler çıkıyor. Denetleyici ve düzenleyici sistemler. Hatta birçok kaynakta böyle bir sistem başlığı görürsünüz. Denetleyici ve düzenleyici sistemler diye. Bu aslında hani böyle bir sistem yok. Bu birkaç sistemi kapsayan bir ana başlık. İşte bu denetleyici ve düzenleyici sistemlerin içinde sinirsistemi, duyu organları ve hormonal sistem ya da diğer adıyla endokrin sistem yer alır. Bunların hepsi birden, üçü birden denetleyici ve düzenleyici sistemleri oluşturur. Ve bu üç sistem birlikte çalışarak özellikle bu üçü homeostasinin devamını ve homeostasinin korunmasına yardımcı olur. Şimdi bunların içerisinde şöyle göstereyim yine. Endokrin sistem ve sinirsisteminin çalışma prensipleri farklı. İkisi de aynı şekilde denetleyici ve düzenleyici sistem. Ama endokrin sistemin tepkisi yavaştır ama oluşan tepki uzun sürelidir. Sinirsisteminde ise tepki hızlıdır, hızlı tepki gösterir ama tepkinin süresi kısadır.
Yani kısa süreli olarak karşımıza çıkar. İkisinin arasındaki fark bu şekilde. Biz şimdi sinir sisteminden başlayalım. Sinir sistemi ne yapar? Ne işe yarar? Ve ardından da bu videoda sinir hücrelerinin yapısından bahsedeceğiz sadece. Daha sonraki videolarda da ilerleyen konularını anlatacağım. Şimdi sinir sisteminin asıl işi şudur. Sinir sistemi reseptör hücreler ile efektör organ arasında iletimi sağlar. Aslında bu sistem bir iletim yapan, belli hücreler arasında iletişimi sağlayan bir sistem. Peki kimdir bunlar? Şimdi reseptör hücre dediğimiz dışarıdan uyartıları ilk olarak alan hücre. Efektör organ dediğimizde tepki organı. Yani tepki oluşturduğumuz yapılar. Hangi yapılarla tepki veriyorsak biz onlara efektör organ adını veriyoruz. Bizim duyu organlarımızın üzerinde, duyu organları üzerinde dışarıdan, çevreden her türlü uyarıyı alan özel hücreler vardır. İşte bunlar reseptör hücrelerdir. Duyu organları üzerinde, şöyle de tanımını da yapalım. Çevreden gelen uyarıları alan hücrelere reseptör denir. İşte reseptör çevreden gelen bu uyarıları alan özel hücrelerdir. Dışarıdan gelen her türlü uyarıları bunlar alır ve aldıktan sonra sinir hücrelerine verir. Sinir hücreleri de bu uyarıları alır ve merkezi sinir sistemine ulaştırır. Şu merkezi sinir sistemini bu şekilde göstereceğiz, MSS diye kısaca. Yani dışarıdan bir uyartı geldiği zaman sinir hücreleri bunu reseptörler aracılığıyla alır, merkezi sinir sistemine götürür. Bunun detaylarını ilerleyen videolarda göreceğiz ama kısaca şöyle söyleyebilirim. Bu merkezi sinir sistemi beyin ve omuriliktir. Yani olayları değerlendirdiğimiz ve ne tepki vereceğimize karar verdiğimiz bölümlerdir. Buraya ulaştırır. Sonra burada bir karar verilir. Merkezi sinir sisteminde Uyartı değerlendirilir. Bu nedir? Ben buna ne şekilde cevap vermeliyim? Ve cevap oluşturulur. Cevap olarak ne yapacağımız, hangi tepkiyi göstereceğimize karar verilir. Ardından da bu cevap efektör organ, yani bizim genellikle efektör organımız bir kas veya bir salgı bezidir. Yani duruma göre herhangi bir kasımız kasılır ya da herhangi bir salgı üretiriz. Efektör organa iletilir ve olaya cevap veririz. Aslında bizim sinir sisteminin yaptığı iş budur. Uyarıları alır, değerlendirir, bir cevap oluşturur ve bu cevabı gerekli merkeze, organa götürür. Şimdi bizim sinir dokumuzda iki tip hücre vardır. Bir tanesi nöron dediğimiz hücreler, nöron hücresi. Diğeri de glia hücresi dediğimiz hücre tipi. İki tip hücre. Bu nöron hücresi dediğimiz iletim yapar. Yani bir sinir hücresidir. Glia hücresi dediğimiz ise iletim yapmaz. Glia dediğimiz hücreler nöronları besler ve korur. Ayrıca bu hücrelerin yalıtımını da sağlar. Şimdi detaylı bir şekilde nöron hücresi nedir? Ne yapar? Hemen bundan bahsedelim. Nöron. Nöron demek sinir hücresi demektir. Şimdi nöron sinir hücresi anlamına gelir. Sinir sistemimizi oluşturan hücrelere nöron adını veririz. Öncelikle yapısından şöyle bir şekil çizerek de bakalım ve bahsedelim. Şöyle küçük küçük uzantıları olan, ardından da bu uzantıların şöyle büyük bir uzantıya dönüştüğü bir hücredir bu nöron. Bu şekilde şu kısım burada çekirdeği de barındırıyor. Bu küçük olan uzantılara, dışarıya doğru küçük küçük olan uzantılara dendrit adı verilir. Şu çekirdeğin de bulunduğu bu kısma hücre gövdesi adı verilir. Ve şu uzun olan bölüme de akson adı verilir. İşte bir nöron bu şekilde 3 bölümden oluşur. Dendrit, hücre gövdesi ve akson olmak üzere. Şimdi tek tek bir bakalım. Önce hücre gövdesinden başlayalım.
Hücre gövdesi şu görmüş olduğumuz kısım. İçinde bol miktarda sitoplazma vardır. Her bölümde sitoplazma var ama bu bölümde daha yoğun bir şekilde sitoplazma vardır. Bunun dışında içinde organeller de mevcut. Aynı zamanda içinde çekirdek de mevcut. Hangi organeller var? Örneğin ribozom var, endoplazmik retikulum var, mitokondri var. Bunun gibi birçok organel var ama burada çok dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Olan organeller bunlar doğru ama burada dikkat etmem gereken nokta şu. Hücre gövdesinde, yani bir sinir hücresinde sentrozom yoktur. Kesinlikle sentrozom yoktur. Çünkü sinir hücreleri ya da nöronlar çok fazla özelleşmiş hücrelerdir. Çok fazla özelleşmiş hücrelerdir. Sentrozomları yoktur ve ergin sinir hücreleri sentrozomları da olmadığı için bölünmezler. Bundan 10. sınıfta hücre bölünmeleri konusunda da bahsetmiştik. Ergin sinir hücreleri bölünmezler. Dolayısıyla şurada sentrozomun olmadığını burada kesinlikle ve kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Bunun dışında aynı zamanda özel isimler de var burada. Sinir hücrelerinin zarına nörolemma diyoruz. Lemma zar demek, nöro nöronun kısaltması. Nörolemma sinir hücresinin zarı. Sitoplazmasına da nöroplazma diyoruz. Bu şekilde yapılar var. Şimdi gelelim dendritlere. Dendrit şu hücre gövdesinden çıkan kısa uzantılardır. Hücre gövdesinden çıkan kısa ve genellikle çok sayıda olan uzantılardır. Ne yapar peki dendrit? Dendrit bir nörona dışarıdan gelen uyarının alındığı ilk yerdir. Dışarıdan reseptörlerden ya da bir önceki nörondan gelen uyartıyı alır. O halde şöyle diyebilirim. Uyartı dendrit tarafından alınır. Şimdi gelelim akson bölümüne. Aksonda şu kısım, yani şöyle diyebilirim. Hücre gövdesinden çıkan uzun ve genellikle az sayıda olan Uzantılardır. Bu akson peki ne yapar? Akson da nörondaki uyartıyı alır. Dendrit ilk olarak dışarıdan uyartıyı aldı ya. Uyartı dendrit tarafından alındı. Buradan geçti hücre gövdesinden ve aksona geldi. Akson boyunca ilerler ve akson bu uyartıyı bir sonraki nörona aktarır. Bir önceki nörondan uyartı dendritle alındı. Bir sonraki nörona da akson tarafından aktarılır. O halde şöyle diyebilirim. Nörondaki uyartıyı ne yapar? Bir sonraki nörona aktarır diyoruz. İşte bu şekilde nöronda uyartının iletim yönü sağlanmış oluyor. O halde şöyle bir genelleme yapalım. Bir nöronda uyartı yönü diyelim. Nereden nereye? Bir nöronda dendritten aksona doğrudur. Dendrit uyartıyı alır, oradan aksona iletir. Bir sonraki nörona aktarılacağı zaman aksondan diğerinin dendritine göre, ama sadece bir nöronun içinde iletim yapılacaksa dendritten aksona doğru iletimi yapmış olacağız. Şimdi özel noktalar var burada. Hemen bahsedelim. Bazı nöronlarda, hepsinde değil, bazı nöronlarda akson üzerinde miyelin kılıf vardır. Miyelin kılıf denilen bir yapı vardır. Bu miyelin kılıfın ortalarında da boşluk vardır. Göstereceğim hemen şimdi. Ortalarındaki boşluğa Ranvier boğum denir. Ranvier boğum adını veriyoruz. Ve miyelin kılıf neyi sağlar? Uyartının ya da biz uyartıya artık impuls diyeceğiz. Uyartının miyelin kılıf iletimini hızlandırır. Miyelin kılıf uyartıyı hızlandırır. Uyartının taşınmasını hızlandırır daha doğrusu. Şu şekilde aksonun üzerinde Böyle yapılardır bunlar. Hemen ok çıkarayım. Miyelin kılıf ve şöyle şuralar miyelin kılıflı. Aralarında bakın boşluklar var dedik. Bu boşluklara da ne dedik? Ranvier boğum adını verdik. Peki yapısı nasıldır miyelin kılıfın? Miyelin kılıfın yapısında bol miktarda lipid vardır. Yani yağ vardır. Yağ yapılı bir yapıdadır ve elektriksel izolasyonu sağlar bu kısım. Dolayısıyla neden miyelin kılıfta uyartı, impuls hızlı iletilir? Burada impuls şu şekilde ilerler. Bunlarda elektriksel yalıtım olduğu için uyartı sadece şu boşluklardan, Ranvier boğumlardan atlaya atlaya ilerler. O nedenle de burada uyartı hızlı olur. Miyelin kılıfın uyartıyı hızlandırmasının sebebi budur. Ama bazı nöronlar miyelinlidir, bazıları miyelinsizdir. Miyelinli olanlar miyelinsiz olanlara göre daha hızlı iletim yapar. Ama aynı nöronda bir kısım miyelinli, bir kısım miyelinsiz, miyelin kılıfsız olamaz. Yani burada biz kıyaslama yaparken miyelin kılıflı nöronların iletim hızı miyelin kılıfsız nöronların iletim hızından daha fazladır. Bu şekilde kıyaslama yapıyoruz. Aynı nöronun üzerinde değil, miyelin kılıfı olan ve olmayan nöronları kıyaslıyoruz. Şimdi burada glia hücrelerinden bahsetmiştik. Glia hücreleri miyelin kılıfı yapıyor. Glia hücrelerinin görevi beslemekti aynı zamanda nöronları. Hem besler hem de miyelin kılıf yapar. Ama bu glia hücreleri miyelin kılıf yapıyor ya, iki gruba ayrılıyor. Bu da bir özel nokta. Birincisi oligodendrosit dediğim hücre grubu, glia hücresinin çeşidi bu. İkincisi de Schwann hücreleri. İkisi de miyelin kılıf yapar. İkisi de glia hücresi çeşididir. Ama oligodendrosit dediğim merkezi sinir sisteminde miyelin kılıf yapar. Yani beyin ve omurilik kısmında. Schwann hücreleri de bunun dışında kalan çevresel sinir sisteminde miyelin kılıf yapar. İşte bu şekilde bir nöronun yapısı karşımıza çıkıyor. Şimdi gelelim bir de nöron çeşitlerine.
Neye göre nöron çeşitlerinden bahsedeceğim burada? Burada nöronu görevlerine göre gruplandıracağız ve 3 grup nöronumuz var. Şu şekilde yazalım. Duyu nöronu, hem kıyaslayarak hem de görevleri açısından bakalım. 1 diyelim duyu nöronu. 2 ara nöron olsun ve 3 motor nöron olsun. Şimdi her biri ne görevi yapar şöyle bir bakalım. Duyu nöronu ne yapar? Duyu nöronu uyartıyı reseptörden alır. Hani ilk olarak uyartıyı alan nöron duyu nöronudur ve bunu merkezi sinir sistemine taşır. Görevi budur. Dışarıdan uyartıyı alıp merkezi sinir sistemine taşır. Örneğin elime iğne battı. Elime iğne battığında burada iğnenin battığını algılayan reseptörler var. Bu reseptörler hemen iğne battı diye bu nörona, duyu nöronuna söyler. Duyu nöronu bunu alır götürür merkezi sinir sistemine taşır. Görevi budur. Ya da mesela elim yandı. Elim muma dokundu. Bunu muma dokunduğu zaman bu uyartıyı ne yapar? Alır, merkezi sinir sistemine götürür. Görevi budur. Sadece oraya kadar taşır. Peki bazı durumlarda duyu nöronu çalışmaz. O zaman ne olur? Duyu nöronu çalışmazsa ya da duyu nöronuna herhangi bir zarar gelirse dışarıdaki uyartıyı ben ne yapamam? Dışarıdaki uyartı alınamaz. Elimi istediğim kadar sıcak suya sokayım. İstediğim kadar soğuk suda dursun ya da elime iğneler batsın. Biz bunu algılayamayız. Çünkü dışarıdaki reseptörden bunu alan nöron çalışmıyor. Bunun en önemli örneği lokal anestezidir. Nedir lokal anestezi? Bazen böyle küçük operasyonlar geçiririz ve bu küçük operasyonlar için de tamamen bizi uyutmazlar. Yani tamamen anestezi alıp bayılmayız. Örneğin sadece elimde bir operasyon yapılacak, bir şey yapılacak diyelim mesela, örnek olsun. Buraya sadece benim bu operasyon yapılacak olan bölgeyi uyuştururlar. Oraya bir anestezi maddesi enjekte ederler. Sadece operasyon yapılan yer uyuşur. Orada Herhangi bir kesi yapıldığında ya da dikiş yapıldığında bu işlem yapılır ama biz hissetmeyiz duyu nöronu çalışmadığı için. O halde duyu nöronu çalışmazsa biz herhangi bir uyartıyı hissetmeyiz. Elim yansa da ben bunu hissetmem. Ara nörona gelelim. Ara nöron ne iş yapar? Merkezi sinir sisteminde bulunur. Merkezi sinir sistemi beyin ve omuriliğin olduğu bölümdür. Şimdi burada duyu nöronundan uyartı alındı. Duyu nöronundan alınan uyartı değerlendirilir burada. Burası karar verici makam gibidir. Burada uyartıyı ne yaparız? Değerlendiririz ve burada cevap oluşturulur. Bu cevap, buna bir karar veririz. Değerlendirmeden sonra burada bir karar verilir. Cevap oluşturulur ve oluşturulan cevap motor nörona verilir ya da motor nörona iletilir. Yapacağı iş budur. Burası değerlendirme merkezindeki nöronlardan oluşur. Hani az önce elim muma dokunmuştu. Şimdi dedi ki duyu nöronu, hemen duyu nöronu buradan aldı. Aleve dokundum, ateşe dokundum dedi, muma dokundum dedi. Gitti götürdü bunu merkezi sinir sistemindeki ara nörona haber verdi. Ara nöronlar dedi ki el muma dokunmuş. Hemen ne yapalım? Bir karar verelim. Bu yakıcıdır, buna karar verdik. Hemen şöyle bir karar oluşturuldu. Elini mumdan çek. Karar bu. Oluşan karar hemen motor nörona iletilir. Yaptığı iş budur. Peki ara nöron çalışmazsa ne olur? Ara nöron çalışmazsa duyu nöronuyla dışarıdaki uyartı gelir, alınır ama değerlendirilmez. Değerlendirilme yapılmaz. Yani dışarıdan bir uyartı gelir ama bu iyi bir uyartı mıdır, kötü bir uyartı mıdır? Elimi çekmeli miyim, orada tutmalı mıyım, kaçmalı mıyım, gitmeli miyim? Bir karar verilmez. O yüzden de karar verilmediği için buna herhangi bir tepki veremem. Dolayısıyla eğer ara nöron çalışmazsa yine dışarıdan gelen uyartılar hissedilmez ve bunun en önemli örneği de felçtir. Felç durumunda duyu nöronu çalışır, dışarıdaki uyartıyı getirir, evet, ama değerlendirme yapılmaz. Şimdi ikisinde de hissetmiyoruz, tepki vermiyoruz. Evet, hissetmiyoruz daha doğrusu ama Burada hissetmememin nedeni dışarıdaki uyartıyı hissedemiyorum, alamıyorum. Ama burada duyu nöronum çalışıyor. Dışarıdaki uyartıyı alıyorum tamam ama ben buna bir karar, bir cevap oluşturamıyorum. Cevap oluşturan merkezdeki nöronlarım çalışmıyor. Sebepleri farklı ama sonuçta ikisi de hissetmiyor. Şimdi gelelim motor nörona. Motor nöron ne yapar? Merkezi sinir sistemi cevap oluşturmuştu. Karar verdi, cevap oluştu. Cevabı motor nörona verdi. Merkezi sinir sisteminden aldığı cevabı, buradan bir cevap geldi. Ne yapar? Gerekli organa iletir. Yani ben elim muma dokunmuştu. Karar elini mumdan çekti. Hemen ne yaptım ben o zaman? Gittim, kasları uyardım ve elimi çektim. İşte kasları uyarıp elimi çekmemi sağlayan şey budur. Şimdi burada aslında bunu anlatırken bile epey uzun anlatıyoruz ama bu o kadar hızlı gerçekleşiyor ki zaten biraz önce demiştik ki sinir sisteminde uyartılar elektriksel olarak iletiliyor zaten. Çok hızlı cevap veriliyor ve bu olaylar gerçekten çok hızlı yapılıyor. Peki benim motor nöronum çalışmazsa ne olur? Bu arada gerekli organa iletilir dedik ya, bunu da belirteyim. Bu organ bir kas da olabilir, bir bez de olabilir. Yani ben bu karar karşısında kasların kasılması gibi bir cevap da verebilirim ya da bir salgı da salgılayabilirim. Şimdi bu benim motor nöronlarım çalışmazsa ne olur? Dışarıdan uyartı gelir, değerlendiririm ama tepki organına cevabı götüremem. Tepki organına cevap götürülmez. O zaman cevap veremem. Ve kaslar da kasılmaz ya da bezler salgı yapmaz. Bunun en önemli örneği de botoks. Günümüzde çok yaygın. Hatta bununla ilgili bir sürü de etrafta dolanan böyle paylaşımlar oluyor biliyorsunuz. Mesela ne diyorlar? İşte mimikleri çalışmıyor. Gülüyor ama belli olmuyor çok fazla botoks yaptıranlar. İşte bunun sebebi şu. Botoksta buradaki kaslara hani çeşitli kırışıklıklardan ya da deformelerden dolayı bir madde veriliyor. Ve orada o kaslar kasılması engellenmiş oluyor ve kasılma engellenince de kırışıklık olmuyor. Ne oluyor peki? Dışarıdan uyartıyı alıyor muyum? Evet. Değerlendiriyor muyum? Evet. Kasın kasılması için ben motor nörona diyorum ki bu kas kasılacak, cevabı veriyorum. Ama burada motor nöron cevabı götürüyor, kaslar kasılmıyor. Burada kasılma olmuyor. Dolayısıyla burada dışarıdan gelen uyartıyı hisseder.
Karar da verilir ama cevap götürülür. O kasın kasıldığını zanneder o kişi ama o kas kasılmaz botokstan dolayı. İşte motor nöron çalışmadığında da böyle bir etki olmuş oluyor. Evet, sinir sisteminin genel yapısı ve sinirhücresi, nöronun yapısı ve çeşitleri, görevlerine göre çeşitleri bu şekilde. Bir sonraki videoda bir sinir hücresinde, nöronda iletim nasıl olur, nasıl gerçekleşir bunu göreceğiz. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.